İlginç. Şu ağzımızı bir açalım lütfen. Hanımefendi ağzımızı açalım. Ağzımızı bir... Aa, evet evet ha, öyle. A, a, a. Tamam tamam kapatalım. Hiçbir şey yapmayalım. Peki şimdi şu elimi takip edeceksiniz bakışlarınızla. Çok güzel.
Nesi güzel ya? Ee, ne olacak şimdi peki?
Ziya Bey maalesef az önce tıptaki bütün çareleri tükettik.
Nasıl ya? Tıptaki çareler bu mu yani? Bu kadar mı? Hani tıpta çare tükenmezdi?
Siz bakmayın öyle safsatalara da inanmayın. Ben ne diyorsam ona bakın. Şimdi gördüğüm kadarıyla Zehra Hanım açısından bizim tıbbi olarak yapabilecek hiçbir şeyimiz kalmadı şu an.
Aa, nasıl yani? Şimdi Zehra hiç konuşamayacak mı doktor bey?
Aslına bakarsanız bunu bize biraz zaman gösterecek. Yani bekleyeceğiz, göreceğiz. Hoş o durumda biz doktorların yapabileceği bir şey de yok zaten yani.
E doktor bey, ne kadar bekleyeceğiz?
Hı.
Vallahi orası da tam bir muamma, ne yalan söyleyeyim. Hani üç vakte kadar da olabilir, bir ömür boyu da sürebilir, haberiniz olsun yani.
Ne diyorsunuz siz doktor bey? Açın şu kızın dilini ya. Böyle iş mi olur?
Ya beyefendi kusura bakmayın da bu kapı kilidi değil ki anahtarı sokayım açayım böyle. Bilimde bir yere kadar yani. Hayır, hoş bana soruyorsanız yani konsültasyonumdan sonra anladığım kadarıyla açılmaz artık bu. Tabii tabii siz artık bence tek tek böyle yaşamaya alıştırın kendinizi.
Hadi canım sen de. Ya neyine alışalım ya? Buna alışılır mı doktor bey? Ne diyorsunuz siz Allah aşkına ya?
Şimdi tıpta çare tükendiyse alternatif tıp diye bir şey var. Orada mutlaka bir çaresi vardır bunun.
Bir düşünelim bakalım. Hmm. Ha. Ya ben acaba diyorum e, Zehra Hanım'ı böyle adrenalini ve rekabet duygusu yüksek oyunlar oynatarak iyileştirebilir miyiz acaba? Hoş garanti bir yöntem değil ha.
Adrenalin derken?
Ya şimdi bize bu tür vakalar geldiğinde şunları gözlemliyoruz. Şimdi bu tarz hastalarda hastanın mesela çok mutlu oldukları bir an, değil mi? Ya da ne bileyim çok korktukları bir dakika. Hatta böyle ölümle burun buruna geldikleri bir anda tekrar konuşma yetilerini kazanabilirler.
Yani ne yapalım yani şimdi?
Heyecan diyorum, hareket diyorum. Yani acaba böyle aksiyonu yüksek, adrenalinli yarışmalara mı katılsanız diyorum. Hareket, tempo, ritim, korku, gizem, gerilim, yarışma.